Önce benim kahvemin dolmasını beklemen gerekiyor. Afiyet olsun.
Bekle. Seninle biraz konuşmamız lazım.
Konuşalım.
Dün Sofya'ya mesaj çekmişsin.
Evet, çektim.
Neden?
Nasıl neden?
Neden Sofya'ya mesaj çekme ihtiyacı duydun?
Çünkü Sofia benim arkadaşım.
Arkadaşın.
Evet.
Allah Allah.
Allah Allah.
Belki ben senin benim sevgilimle arkadaş olmanı istemiyorum.
Neden istemiyorsun?
Çünkü acayip gıcık oluyorum sana.
Ben Yunanlıyım diye mi?
Yok. O kadar da geri kafalı ırkçı bir adam değilim Allah'a şükür. Sadece sevgilimin eski sevgilisinin tekrar hortlayıp sevgilime en baştan yazmaya başlamasına gıcık oluyorum.
En baştan yazmıyorum ki. Biz daha önceden de yazışıyorduk arada.
Öyle yazmak değil lan benim dediğim. Asılmak manasında yani.
Yazmak, asilmek mi demek?
Evet.
Sizin Türkçe bayağı tuhaf.
Tuhaf muaf koçum. Burası Türkiye. Burada Türkçe konuşulur. Beğenmiyorsan çekip gidersin. Bak koçum. Şimdi sana Türkiye'de mutlu bir yaşam sürmenin sırlarını öğreteceğim. Birincisi, akıllı olacaksın. Öyle sırf önceden tanışıyorsun diye görev arkadaşlarının sevgililerine sarkmayacaksın. İkincisi, onlara kafana göre mesaj atmayacaksın. Üçüncüsü, Sofya'yı aklından da cep telefonundan da sileceksin.
Bizim Yunanistan'da bir kadının aşkı için savaşmak çok onurlu bir savaştır. İyi olan kazanır, daha az iyi olan da çekilir. Ben de buna inanıyorum.
Sizin Yunanistan'da öyle olabilir ama şu anda Türkiye'deyiz koçum. Ona göre ayağını denk al. Benimle savaşa girmeyi de sakın aklından geçirme. Git. İzmir'de bize kafa tutmuş Gazi dedenle konuş. O sana anlatır neden bizle savaşmaman gerektiğini.